Bir oyunmuş. Ödülümüz ne ama?
Yok.
Aa, çok güzel, çok severim. Ve arkadaşlar biz bunları yaparken siz kanala like atıp abone olmayı unutmayın.
Şimdi
Eğer bunları yaparsanız size bu bardakları göndereceğiz. Veya bu evin.
bak, bardaklarla da üfleyerek buraya getiren bunu kapar.
Veya o değildi. Birimiz şuraya getirirsek, birimiz de buraya getirirsek veya buraya getiren kazanacak. Değil mi?
Yok, buraya getiren kazanacak. İlk bir deneme yapalım, tamam mı?
Evet arkadaşlar.
Gitmiyor.
Niye?
Hızlı üflemem gerekiyor bunu.
Tamam.
Rahatça üfle.
O.
Bu nasıl bir rüzgar be?
<laughs>
Hadi. Ne yapıyorsun?
Bekle.
Topun üstünden üfle ama. 2. Üfle. Tamam. 3. Böyle gidiyor. Ben sabah bunu oynarken ne oldu söyleyeyim mi?
Ne?
Buradaydı. Böyle suyun içine girdi, buraya zıpladı.
Arkadaşlar bu arkadaş proymuş. Güney, bu arada bana anlatmayacağım. Arkadaşlara anlatacağım.
Üflüyorum ha. Üfleyeyim mi?
Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. Güney üfle. İlk önce derin bir nefes al ve ver nefesini son gücünden.
Bardakların şurasından niye gitti?
Tamam.
Top nerede? Heh, burada. Üfle.
Başlıyorum.
Başla. Bu ne be? <laughs> Su gitti, top gitmedi.
<laughs> Eğlendim. Ya deneriz ya. Güney biz.
Top da kaçmak istiyormuş.
Hadi tekrar deneyelim.
Dikkat et, masa yıkılmasın.
<laughs> Hadi başlıyoruz.
Bir hakkım daha var. Ben kaç ikide bir üçe geliyor. Şuradan zıplatsana.
Tamam.
Yani şuradan şuraya getiremez misin? Ne yapıyorsun be? Gerçekten arkadaşlar gidelim. Derden İstanbul.
Senin atacağın yeri ben.
Şunun suyu azalmış, o yüzden geçmiyor.
Bence şunu yer değiştirelim.
Şöyle yapalım.
Zaten oraya gelmeyeceği için biliyoruz.
Hayır, şuradan seker oraya gider, gelir. Allah.
Hadi sana güveniyoruz.
Evet, ödül de vitaminli ama.
Evet. Vitaminli.
Bir hakkın daha var.
Bu da ben de içerim. Bu nasıl iş anlamadım. 4'e gelen yok şu an. 0'a gelen var.
Bir de bir hakkın daha var. Dene.
Hayır, atarsan bir hakkım daha var. Bu sular niye gittikçe azalıyor?
Ne? Sanki birisi gizli gizli su içiyor gibi değil mi?
Evet, sen içiyorsun. Bu nasıl üfleyiştir? Bu nasıl üfleyiş ya? Su kaçıyor. Hadi. Üfle. Üfle. Üfle.
Ben bekle. Sen de deneyeceksin.
Ha.
Sen yapamazsın. Ben bana gerek. Ben sana bir hak daha veriyorum. Dene bir daha.
Geldi. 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 Geldi.
O zaman
Ne oluyor? İkiye mi böleceğiz?
hayır. Tekrar yapacağız.
Bu nasıl iş?
Hı.
Yap bakalım. Evet. Hayır.
Hayır. Olamaz.
Sen de üfleyeceğim ne?
Bekle, bir daha dene. Benim yüzümden oldu. Sen bir daha dene.
Buna gitmiyor, gitmiyor. Sıkıştı şuraya.
Ben deneyeyim.
Dene. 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 At. Evet, çok iyi.
Senin yanına geldi.
Bu nasıl iş? Bu nasıl iş? Bu ne ya? Ne yapıyorsun? Sen mi üfleyeceksin?
<laughs> Sen benim yüzümden oldu.
<laughs> Üfle.
Ben kafamı böyle yaptım ya. Tamam.
Buna.
<laughs>
Yok artık ya.
Buraya gelecekti.
Kendimi düşürüyorum.
Tamam, ben de iki kez deniyorum. Bir hakkım daha var.
Evet, son hakkım daha var. Bu nasıl iş ya? Aa! Ne yapıyorsun? 10 kez yap.
Dene. Bir daha dene. Hayır.
Bak hayır dedi. Alsana.
Sana bak bana arada yazar.
Gel bir.
Art takipçilerim.
Tamam.
Arkadaşlar suyu doldurup geliyoruz.
Video durdurmaya gerek yok. Arkadaşlar şimdi bardakları doldurduk ve yeni ödülümüz geldi. Ne? Tabii ki de avlar. Yaz sıcağında birebir. Hemen şuraya koyuyoruz.
Top nerede?
Top elimde.
Tam koyalım.
Başlıyorum.
Onu şuraya koyalım. Ne oluyor?
Oy!
O nasıl bir şey değil? Birinci ödül. <laughs> Dur bir. Ben daha yapmadım ki. Tamam neyse aldım. Koy.
Dur sen.
Ben daha yapmadım. O nasıl bir şeydi? Çık. Çık.
Çok iyi. Çok iyi üfledim. Bekle.
Girdi çıktı.
Am. Girecekti.
Bu ne ya? Su doldu bura. Tamam.
Güney oradaki su içeyim mi?
Buyurunuz. Hediyeyi kaptığın için ben başlıyorum.